Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahsen Ece Aslan. Bugün sizlerle birlikte bu kızı boyayacağız. Evet, hemen başlayalım bence. İlk gözlerinden başlayalım. Gözleri, ay yanlışlıkla boyadım, neyse. İlk ten rengiyle başlayalım. Heh, işte buldum ten rengini. Buraları da ten rengi. Şuralarını da yapalım. Şimdi gözünün içi hangi renk olsun? Bu renk olsun. Çok tatlı oldu. Şimdi bu kaşında olsun. Kaşta şu renklerde olsun. Bakayım, yok. Biraz daha koyu bakayım. Allah. Heh. Kızı mahvettik. Neyse. Evet. Sıra bu gözünde. Buraları da boyayalım. Tamam, şimdi gözü hangi renkti? Şuradan gidelim. Bu renkte miydi? Evet. Bu renkteymiş. Şimdi kaşı. Kaş tarafı şuydu. Evet, şimdi dudağı hangi renk olsun? İlk önce dilini şey yapalım. Kırmızı. Dili bu. Arkadaşlar. Ha, dudağını da şu renk yapalım. Ya da dur, dili bu renk. Tamam. Ay. Heh. Oldu bence. Başka renkleri daha bakayım. Evet oldu. Güzel oldu. Evet, şimdi saçını hangi renk yapalım? <laughs> Ya niye oluyor bu? Neyse ki yanımda ten rengim var. <laughs> Saçı bu renk olsa güzel oldu. Tamam, bu renkten yapalım. Sorun bende değil. Erik dalı gevrekti. Aklıma nedense bu şarkı geliyor. Ay, bu ten rengimiz. Yo, bu değildi. Ha, evet şuydu. Hı. Buraya geldik. Bu muydu? Evet, bu renkti.
Bu boyama çok uzun sürecek, o yüzden şöyle yapayım. Tamam. Başka yer kaldı mı saçında? Hayır. Dur, bunun rengi başka. O yüzden bunları da böyle yapacağız. Bu renk Allah. Bu renk daha güzel ve kaliteli. Kalte. Kalte. Evet, şimdi şuradan ten. Ben bunu ten rengi diye kullanıyorum. Bence çok güzel bir renk. Evet, elim. Evet, bir Satürn. Bu griye boyayalım. Hı. Oldu. Şuralarını da boyayayım. Ya arkası şöyle nasıl olsun ki? Bulutlar diyelim. Ana bu çok güzel oldu. Bu olsun. Sıra şurada. Boynu. Ay çok tatlı oldu. Montu da şu renk olsun. Bulutlar olsun. Ha, bulutlardaymışız zaten. Sorun. Aa, bu renk çok yakıştı buna. Ya bu çok uzun sürüyor. Yine boyandı, yine boyandı. Ay bu yanlış renk. Heh, bu renk işte. O renk de güzelmiş ama. Neyse, bulutlar burada. Yes, is, is, ı. Burası mı değil mi? Evet. Sonra <laughs> buraları başka bir renk olacak. Hani bunun biraz daha koyusu olacak. Yani şu.
Miş miş miş. Muş muş muş. Evet oldu. Şurayı da boyayalım. Okey. Aa, arkasını unutmuşuz. Ama buraları boyamamış mıydık? Neyse. Fark etmiyor. Hangi renkti bu? Bronz. Bulutlar yok. Cennet. Ha evet buydu. Tamam. Çok güzel oldu. Şuraları yok ya, boyamayayım. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.